Evet, 10 liraymış arkadaşlar.
10 lira.
Özlü sözler değil mi?
Evet, öz sözler, çay bardağı altlı, yaka kartlarımız var 10 lira. Anahtarlıklarımız, şehirlerimiz,
Oo, güzel.
not defterlerimiz, kitap paylaşlarımız hepsi 10 lira.
Bunlar da mı 10 lira?
İndirime girdik 10 lira.
Bakın sosyal medya ikonları da var arkadaşlar, bakın burada. YouTube var, Instagram falan var.
YouTube, Face, Instagram,
İşte var Instagram burada.
WhatsApp,
Güzel. Onu da sonuçta ticarete çevirmişler.
Snapchat,
İlginç.
kitap paylaşlarımız var.
Fiyatlar nedir?
Bunlar da 10 lira.
Şu nedir? Cüzdan gibi.
Duvar. Bu deri cüzdanlarımız var. Bunlar 80 lira. Hakiki deriden yapılmıştır. Duvar asmak için bunlar 35 lira bunlar hocam.
Bunlar da büyük.
Şehirlerimiz var. Araba süsü, duvar süsü olarak 81 elimiz var.
Ne kadar o?
35 lira bunlarda.
Peki, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bunlar ne?